Oh, yürü yürü bitmedi burası da ya.
Şimdi emekli maaşını taşıyanlara 1750 liraya varan nakit promosyon, emekli tanıdığını getiren tüm Yapı Kredi
Nerede bir köy? Ha, o da nedir dostum? Ha, köy orada. Hemen yüz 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 yüz.
250 lira hediye.
Aa, zıplayamadım.
Siz de Yapı Kredi Mobil'den ya da müşteri iletişim merkezimizden hemen başvurun.
Hop ya. Ah.
Ben
Hazırsanız dalıyorum.
bir yudum bir şey koydum.
Oo.
Ama çok heyecanlı oldum.
Koş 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 koş.
Hayır,
Aa, köyler.
Öteki
Elmaslarım da var benim.
Yani şey yani içki falan filan yok.
Elmaslarım da var benim.
Hayır.
Disco disco.
Olsa zaten söylerim.
Yani olsa da olur da yok yani.
Of.
Yani şöyle hiç de çekinmem.
Eski bir senelere yan.
Ama bir yudum bir şey içmedim.
Çaktırmayın, ben bir köylüleri istemiyorum. Onları öldürmeye geldim. Hop, ne diyorsun evladım? Veya bir şey bir şey bir şey bir şey.
Sadece heyecan. Artı bunların ikisi de çok büyük mutlu yapan.
He, tamam. Hop. Aa.
Ben ta nerelerden getirdiler
Aslında bunların eşyalarını çalmaya geldim buraya.
Ya biz seni
beni.
Ha, koş.
bilmez miyim? Daha çocuktun sen o zaman.
Ha.
Niye bir dakika kaybedersin?
Abi niye vurdun kıza?
<laughs>
Çok kıymetli bir müzisyen ama
Niye vurdun kıza? Ha.
Biraz kostümlükleri var.
Yani ben vurdum aslında ona.
şeyimiz, kumaşımız tutmuyor.
Ha ha ha. Ne kötü bir insanım.
Onun için
Şimdi ne yapacağım?
Zeki Bey'i oradan kaldırıp getireceğim.
Böyle adamları buldum mu onları böyle öldüreceğim.
Yani
Lan selamun aleyküm.
Ha, gözleri kaçındı.
sizlerden istirham ediyorum.
Gel lan buraya, gel lan buraya.
Bu sadece bir mektep talebesi gibi
Hı. Pencereye gelme lan. Evet. Bu.
korkum, heyecan,
Çaktırmayın arkadaşlar.
musiki adına değil ama filmde yani beğendirebilecek miyim kendimi?
Şimdi yalandan bana yardım. Aa, yardım edin. Yardım edin. Bir tane adam beni buraya hapsetti.
Yani bunun
Aa, kaçtım kaçtım kaçtım
Güzelim, senin
heyecanıyla
kaçtım.
kendini anlatmak gibi bir derdin
Aa, oh,
olsun.
olmamalı ya. Yok efendim.
oh.
Var.
Aa,
Var.
Burada yarım asırlık bir emek yatıyor.
canım acıdı.
Yani öyle heyecan olmuyor.
Vitrimdeki manken gibisin, suratsız.
Yatıyor da yine de insanların görüşlerini ben çok
Hop. Şşş, gizli gizli bunları öldürmeye çalışıyorum aslında.
Ya muhakkak saygı duyarız da katılmayabiliriz.
Çünkü onların sayelerinde biz buralara geldik.
Eyvallah.
Kaç kaç kaç.
Maldan anlıyorlar ondan.
Babamın döneminde bu
Aa!
Maldan anlıyorlar demek.
Ne yaptın sen abi?
işler yoktu.
Ne yaptın sen?
Teşekkür ederim.
Ne yaptın sen?
Canım güzel.
Onların
Arkadaşlar. Abi ne yaptın sen ya?
yalnız böyle bir şey yok.
<gasps> Abi şimdi de bu abiye vurmaya başladı.
Onun için
Oha!
Milime.
Ne oluyor ya?
nasıl güzel eserleri
Abi bu köy cidden bizi mi yoksa?
dik sese, dik hakimiyeti
Oğlum sen geldin buraya. Buraya bir şeyler olmaya başladı.
Ali, Ali Basar,
Yok abi, yok yok ya.
arkadaşımla beraber, değerli usta arkadaşımla beraber Türkiye'nin yıldızı
Arkadaşlar anlayacaklar ya. Sıçtık sıçtık. Vallahi billahi sıçtık ha.
Bunu da
bizim ismiyle müsemma Yıldız Tilbe.
Şunları yalandan dikiyormuş ve yemek yapıyormuş gibi yapacağız. Ama gerçekten de ben bunları yiyeceğim.
Seni çok istedim.
Hop, şunları toplayalım bir.
Yoksa başlamayacağım dedim.
Ben de büyük
Ben ne yapacağım bundan sonra, ne olacak?
Hop.
Dünya çapında mı olacağım yani?
Puf.
Öylesiniz zaten.
Koş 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 koş.
Hayır dedim. Yıldız Hanımefendi'yi istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Tarihler ne zaman tutuyorsa ben gidiyorum dedim.
Köylü abi. Şu tohumları al ya.
Efendim eğer teveccüh buyururlar ise ben 13
Al abi şunları. Heh, sağ ol. Ama ben buraya nasıl çıkacağım? Hop. Bir yanda blok vardı. Arkadaşlar çaktırmayın, ben bunları öldürmek istiyorum.
Yıldız Hanım nihayet
Ne oldu evladım?
ben onun eski taksiciyim ondan.
Bir şey bir şey ya.
Ya gel şuraya, şimdi bırak
Hayır.
Senin de kulaklarında ne çok duyuyormuş.
taksiye taksiyi.
Abi şunları. Ben şunları toplayıp geliyorum.
Anneye bak.
Nasıl?
Ömer. Hop. Arkadaşlar hazırsanız bu adamı şuradan sıkacağım. Haydi. Al işte. O da neydi? Bak bir şey bir şey bir şey abi bir şey ya. O neydi öyle? Oğlum sen ne yaptın? Yol açıyor. Aa, kaçın kaçın. Lan arkadaşlar. Bu adam bir şey yaptı. Okla ayağımıza sıkıyor. Aa, kaçın. Her köylerden maymuna. Aa, kaçın. Kaçın. Aa, çabuk evin içine girin. Videomuzu seviyorsanız bu evin içine girin. <laughs> Kim vuruyor? Kim vuruyor? Kim vuruyor? Abi abi. Selamünaleyküm baba, kork kork. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hemen söyle beni. Olsun. Sen kimsin lan? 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 Abi. Selamünaleyküm. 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 Of. Kızım abi bunları. Abi o kız hadi.
Oha, bu ne lan, kim vurdu? Abi ben vurmadım oldu. Ben de vurmadım. Oğlum bu köyde yoksa cinler mi var? Ne cinler mi? Hemen kaçın kaçın. Hayır hayır, hemen telaşlanmayın. Belki diyorum ben, belki. Ha, tamam tamam. Sen kendine bir ev yapmayacağım ya. Ben şurada otururum abi, şurada. Küçük bir ev bana yeter ya. Tamam evladım, sen nasıl istersen. Evladım mı? Lan ah, kaşınmam geldi. Ah. Kaşınıyorum. Ah. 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 Lan gerçekten de kaşınıyor. Ananı babanı. Kaşıdım. Arkadaşlar hazırsanız bunların tarlasından ve evinden bir şeyler çalacağım. Şurada çalayım. Şunu da çalayım. Çalıyorum arkadaşlar şu an bunları beleş mallar. Al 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 al. Enayi'nin malı, enayi'nin malı, enayilerin malı. La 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 la. Hayır, hayır, kaçmalıyım. Kaçmalıyım yoksa beni bulacak. Aa, yardım edin. Yardım edin, bir tane adam. Bir tane adam. Aa, buraya taşırdı. Bum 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 bum. Çabuk öldür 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 lan öldür. Köylü geldi, köylü geldi. Vur. Lan ne yapıyorsun? Bunu yapıyorum. Ha, hayır. Yeter ulan. Hayır, kaçtı bir tane köylü. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Oo. Ben buraya evimi yapıyorum. Abi bir tane köylü beni gördü ama muhtemelen bana güvendikleri için onu atacaklar. Ha ha ha. Sen kime yalan atıyorsun lan şerefsiz şerefsiz. İçeriden sesler duymaya başlıyorum. Abi salaklar ya, salaklar ya. <laughs> Lan aa ne oldu? Lan. He tamam. Boş boş ver, böyle oynayayım ben de. Aldığım gibi yok kabaşım. Da crafting table iki tane stick. Ya yaptım lan bir stick.
Bu köylüler de ne fakir ya. Ha ha. Bir tane sandık yapayım bari. Bari. Bir tane sandık. Hop. Böyle yapayım lan. <laughs> Böyle yaptım. Zombiler. Abi durun durun dur dur. Zombileri buradan lan bir çıkabilirsin, zombileri avlayacağım. Lan bu ne? What? Ha bebekmiş. Hoppa. Zombileri aramaya çalışıyorum. Zombiler neredesiniz? Hop hop. Avcılık da yapacağım. Hop. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Aa şerefsiz kaçtı. Al bakalım. Aa gitti. Zombi. Lan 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 oğlum boşu boşuna bir şeyler harcıyorum lan. Zombiler nerede oğlum ya? Hop. Ah. Hop. Harbi lan sen. Hop öldürdüm abi. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm. Neredesiniz lan? Neredesiniz? Neredesiniz? Bardesiniz? Bardesiniz? Neredesiniz? Oo bir şeyler oluyor bana. Oh. <laughs> Abi ben ne yapıyorum böyle? Köylüleri ben iyilik yapmalıyım. Ve bunları hepsini öldürmeliyim.
Kimsin sen?
Nasıl bakayım? On şerefsiz.
Al bakalım. Al bakalım. Uf. Şerefsiz. İyi savaşıyormuş ya. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş ebe bebe. Hayır, burası benim ev değil. Benim evim nerede? Evim nerede? O. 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 Olamaz.